Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, huzurunuz ve keyfiniz yerindedir. Bugün yepyeni nefis bir oyayla karşınızdayım. Bir tanesini yaptım. Diğerini de şimdi sizinle birlikte yapacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar iki tane boş zürafamı yaptım oyamın bitiminden. Bir tane daha zürafama battım. Boş bir zürafa yaptım ve zürafanın ortasına batıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde fil dişlerimi yapmaya başladım. Evet arkadaşlar, bu şekilde fil dişlerimi yaptıktan sonra şimdi oyamın alt kısmını hazırlayacağım. Hemen yandaki zürafaya batıp küçük bir yuva oluşturacağım. Şu şekilde yuva oluşturdum. Ve tekrar yuvama batıyorum. Şu şekilde yuvama batıyorum. Ve burada dört tane pırpır yapıyorum.
Evet, şu şekilde dört tane pırpır yapıyorum. dört tane pırpırım oluştuktan sonra tekrar aşağıya zürafaya batıyorum. iki tane boş zürafa yapıyorum. Daha sonra fil dişlerimi yapmaya devam ediyorum. Burada fil dişini tamamladıktan sonra oyamızdan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fil dişlerimi de yaptım. Şu şekilde. Şimdi oyamın yapım aşamasına geçiyorum. Şurada yaptığımız dört tane pırpırımızı şu şekilde dönüyoruz. Bir, ort, ikincisinden, baştan ikincisinden ipimizi şu şekilde sabitliyorum. Bu şekilde ipimi sabitliyorum. Daha sonra bu ipi de bu şekilde bunun üstüne geçirerek burada bir yuva oluşturuyorum. Bu ipin üzerinden burada bir yuva oluşturuyorum. Şu şekilde burada bir yuva oluşturdum. Çeviriyorum oyamı ve burada bir tane pırpır yapıyorum.
Burada bir pırpır yaptıktan sonra tekrar ipimi şu iki ipin altından atarak iğnemi bu tarafa geçiyorum. Bu tarafa geçerken üstteki kalan ipimi biraz şu şekilde bol bırakıyorum. Tekrar oyamı çeviriyorum. Burada da bir tane pırpır yapıyorum. Burada da bir tane pırpır yaptıktan sonra şu ipimin içinden batarak yine karşı tarafa geçiyorum. Bu defa ipimiz bol kalmayacak. Üstteki ipimiz bu şekilde tam çekilmiş olacak arkadaşlar. Tam şurada ipimi sabitliyorum. Tekrar çeviriyorum. Yine pırpır yapıyorum buraya. Şu şekilde. Yine buraya bir tane pırpır yapıp tekrar bu tarafa geliyorum arkadaşlar. Yine ipimi bol bırakıyorum biraz. Şu şekilde. Tekrar oyamı çeviriyorum. Yine bir tane pırpır yapıyorum. Ve yine ipin içinden karşıya geçiyorum arkadaşlar.
Yine oyamı çeviriyorum. Yine aynı şekilde pırpırımı yapıyorum. Pırpırlarımızın boylarının eşit olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. İpinizi sıkılaştırmadan bunu ayarlarsanız çok daha rahat olur. Tekrar bu tarafa geçiyorum. Tekrar oyamı ters çevirip pırpırımı yapıyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Tekrar bu tarafa geçiyorum. Yaptıkça da şuradaki yuvalarımız daralıyor arkadaşlar yukarı doğru. Tekrar pırpır yapıp karşıya geçeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi her iki tarafta da beşer tane pırpırımız oldu. Tekrar bu tarafa geçiyoruz. Şu şekilde şu ipimizin üzerinden tekrar bu tarafa geçiyoruz.
Ve tekrar oyamızı ters çevirerek şu boş yuvarlağın içinden üç tane pırpır yapıp oyamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde son yuvarlağın içinde üç tane pırpırımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde oyamızı bitirmiş olduk. Bu şekilde pırpırlarımızı da yukarıya doğru düzeltiyoruz. Ve ipimizi kesiyorum. Aşağıdaki ipimizi de en dipten kesiyorum arkadaşlar. Onun sökülme ihtimali yok. Evet, bu şekilde oyamız tamamlanmış oldu arkadaşlar. Şimdi ben diğer renk ipimi de şu iki pırpırın üzerinde yapıp şu şekilde diğer oyamı da yapıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde oyam hazır. Aralarına da küçük pırpırlar yaptım şu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak belirtebilirsiniz, destek olabilirsiniz. Gerçekten yazmanın rengine de harika yakıştı. Evet arkadaşlar, benden bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yandaki zil butonunu tıklayarak videolardan en erken şekilde haberdar olup faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.